Herkese merhabalar, ben diyetisyen Başak Süzen. Bugün sizlerle birlikte çölyak, bir diğer adı gluten enteropatisi dediğimiz hastalığı konuşacağız. Çölyak nedir, neden oluşur, belirtileri nelerdir, tedavisi nasıl olmalıdır? Örnek diyet listemiz var, glutenli mi glutensiz mi beslenmeliyim? Bu soruları yanıtlayacağız. Şimdi çölyakın tanımıyla yavaştan başlayalım. Çölyak hastalığı, bağırsaklardaki sindirimi sağlayan, villus denilen yapıların e, bozulmasına sebep olan, dolayısıyla da e, yiyeceklerdeki besinin emilmesini engelleyen ve ince bağırsakta hasarları e, oluşturan bir sindirim sistemi hastalığıdır. Bu hasara e, buğday, arpa, çavdar, yulaf gibi tahılların içerisinde bulunan prolamin adıyla bilinen bir depo protein olan gluten neden olmaktadır. Peki e, çölyak neden oluşur? Biraz bundan konuşalım. Aslında bu sorunun birkaç yanıtı var. Bunlardan ilki bağışıklık sistemi sorunlarıdır. Bağışıklık sistemi normalde vücuda karşı zararlı maddeleri yok etmek ve vücudu savunmak için çalışıyor. Çölyak hastalığında ise bağışıklık sistemi gluteni oluşturan maddelerden biri olan gliadini vücuda karşı bir tehdit olarak algılıyor ve ona saldırmak için antikor üretiyor. Bu antikorlar bağırsaklarda hasara yol açıyor. Bağırsakların e, bağışıklık sistemi tarafından hasar görmesiyle villuslar düzleşiyor ve emilim miktarı azalıyor. Bu da bazı besinlerin yeterli miktarda sindirilmemesine e, ve çölyak hastalığına yol açıyor. Çevresel faktörler de bu hastalığın ortaya çıkmasını tetikleyebiliyor yine. Viral enfeksiyonlar ve genetik aktarımlar hastalığın nedenleri arasında sayılabilir. Buna bir e, örnek verelim. Örnek veriyorum, çocukluk döneminde geçirilen sindirim sistemi enfeksiyonları çölyak hastalığına yakalanma riskini artırabilir. Yine tip bir diyabet, Down sendromu, Turner sendromu ve tiroid de çölyak hastalığına yakalanma riskini arttırabilir. Çölyakın belirtileri neler, nelerdir? Şimdi bunu konuşalım. Bu hastalığın belirtileri hafiften şiddetliye doğru değişebilir. Çölyak hastaları gluten içerikli besinler tükettiğinde abdominal bölgede, yani bu karın bölgesinde şişkinlik ve gaz sıkışması, bundan dolayı bu bölgede ağrı oluşması neden olabilir. Bulantı veya kusma, kronik diyare veya konstipasyon, yaşa göre kilo azlığı, yorgunluk, halsizlik durumları en sık görülen belirtilerdendir. Diğer gelişebilecek belirtiler ise kas zayıflığı, nedeni bilinmeyen karaciğer hastalıkları, büyüme geriliği, ağız içinde oluşan aftlar, eklem ve kemik ağrıları, sinirlilik, ciltte kaşıntılı döküntüler meydana gelebilmektedir. Çölyak hastalığı teşhis zor olan hastalıklardan bir tanesi. Çünkü belirtiler çoğunlukla ilişkili bir başka hastalığı da düşündürebiliyor. Örnek veriyorum, erken osteoporoz, kansızlık, teşhis edilememiş laktoz alerjisi gibi hastalıklarla benzer belirtiler gösterdiğinden karıştırılabiliyor.
Çölyak hastalığının insan üzerinde e, önem taşıyan birçok değişimlere neden olmasından dolayı e, doğru teşhis çok çok önemli. Teşhis yöntemlerinden e, kan testleri, serolojik özel testler ile ön tanı konmakta. Ancak biz kesin tanıyı ince bağırsak biyopsisiyle koymaktayız. Çölyak hastalığı tedavi edilmediği takdirde kısa ve uzun vadede malabsorpsiyon, e, büyüme geriliği, megaloblastik anemi, e, kalsiyum ve K vitamini eksikliği, otoimmün hastalıkların prevalansında artış, osteoporoz, kısırlık, depresyon, lenfoma, e, kalın ve ince bağırsak kanserleri gibi hastalıkların riskini de oluşturabilmektedir. Gelelim çölyak hastalığının tedavisine. Tedavi nasıl olmalıdır? Çölyak hastalığının tek tedavisi ömür boyu buğday, arpa, çavdar, yulaf tahıllarında bulunan glutenden uzak sıkı bir diyettir. Diyetinizden gluteni çıkarttığınızda birkaç hafta içinde ince bağırsağınızdaki iltihaplanmada zaten gerileme görülecektir. Birkaç gün içinde ise kendinizi çok daha iyi ve zinde hissetmeye başlayacaksınız. E, tamamen iyileşme sürecinde ise e, villusların yeniden büyümesi ve sağlıklı yapılarına kavuşmasıyla mümkün oluyor. Bu da e, hastaya ve hastalığa bağlı olarak değişebilmekle birlikte birkaç ay ila birkaç yılda gerçekleşiyor. Ancak glutenli beslenmeye geri döndüğünüzde hastalık semptomları da e, maalesef geri gelecektir. Bu nedenle bu hastalığı sıfırlayacak bir tedavi olmadığını, bir yaşam biçimi olarak glutensiz beslenme rutinine geçmeniz gerektiğini e, bilmeniz gerekiyor. Eğer ciddi bir beslenme bozukluğu ortaya çıkmışsa e, kesinlikle ve kesinlikle biz vitamin ve mineral takviyelerini öneriyoruz. Bunlar nelerdir? Genellikle kalsiyum, folik asit, demir, çinko, B on iki, D vitamini, K vitamini takviyesini öneriyoruz. Şimdi e, diyet tedavisinde tüketilmesi uygun olan, yani gluten içermeyen besinleri ele alalım. Bunlar nelerdir? E, tüm sebzeler, tüm meyveler, tüm bakliyatlar, bu bakliyatlara ne örnek verebilirim? Kara buğday, kinoa, e, amarant, chia, keten tohumuna örnek verebiliriz aslında. Tüm katkısız e, katı ve sıvı yağlar. Yine devamında yumurta, bal, reçel, basit toz şeker, zeytin, et, tavuk, balık e, yine yasak olmayan ürünlerimizden. Fakat bu ürünler katkılı olmadıkları gibi daha önce unla kızartılmış bir yağda işleme de tabi tutulmaması gerekiyor. Mısır, pirinç, patatesin hem kendileri hem de unları besin hazırlamada kullanılabilir. Yine evde çekilmiş güvenli baharatlar da e, bizim diyetimize yer verebileceğimiz besinler arasında. Bir de tüketilmemesi gereken gluten içeren besinler var. Bunlar ise buğday, arpa, çavdar ve yulaf katkılı her türlü ürün. Örnek veriyorum un, bulgur pilavı, irmik, makarna, ekmek, kekler, pastalar, börekler, kurabiyeler, çörek, simit, dondurma külahı, unlu tatlılar bu kategorinin içinde aslında.
Yine galeta ununa, una batırılarak kızartılmış tavuk, balık gibi et ürünleri, malt kullanılan içecekler, bira, vodka, cin vesaire. Gluten içeren hazır çorbalar, işte bu köfte, pane harçları gibi hazır çeşniler yine bizim yasaklı besinlerimiz arasında. E, sirke, çikolata, puding, ketçap, mayonez, dondurma gibi gıdaların bazılarında gluten bulunabilmektedir. Bunlar yenilmeden önce bizim muhakkak ve muhakkak ürün etiket bilgisine sahip olmamız gerekiyor. Dikkat etmemiz gerekiyor. Yine devamında soslu kuru yemişler glutenle yapıştırıldığı için yasaktır. Ancak bunların glutenle işlem görmemiş hali, gluten içermeyen kuru yemişler diyetimizde serbest olarak tüketilebilir. Şimdi sizlere örnek bir diyet listesi oluşturdum. Bundan bahsedeceğim. Fakat her liste öncesinde bir uyarıda bulunmam gerekiyor. Bir uyarıda bulunuyorum ben, ben her videoda. E, diyet kişiye özeldir. Oluşturduğum liste sadece ve sadece sizleri bilgilendirme amaçlı yazılmıştır. Şimdi isterseniz diyetimize geçelim. Kahvaltıda açık çayım var, tercihim şekersiz olmasıdır. Devamında sebzeli omlet, lor peynirimiz var. Yanında bal veya reçel tüketimi sağlanabilir. Ekmek olarak mısır veya karabuğday ekmeği tercih etmeniz gerekiyor. Ara öğünde mevsim meyvelerinden tüketim sağlayabiliriz. Öğlen menüsüne baktığımızda e, ayran tüketimi, haşlama tavuk, avokadolu bir kinoa salatası yazdım sizlere. Devamında ikinci aramızda ise yeşil çay tüketebiliriz. E, doğru depolama ile ceviz tüketimi de sağlayabiliriz. Çapraz bulaşı olmaması açısından. E, akşam ise fırında patates, brokoli, havuç ile servis edilen bir somon. Bunu tüketmek istemiyorsak bir bakliyat yemeği tüketebiliriz. Yanında zeytinyağlı, bol yeşillikli bir salata da tüketimi sağlayabiliriz. E, son aramızda ise yoğurt e, ve mevsim meyveleri ile menü planlanabilir. Menümüz bu şekildeydi. Son olarak e, hocam glutenli mi, glutensiz mi beslenmeliyiz? Bunun da cevabını vereyim ben sizlere. E, şimdi gluten insan beslenmesi sürecinde e, çok çeşitli fonksiyonel faydalara sahip aslında. Yani gluten tüketmek bağırsaklarda yer alan iyi bakterileri besleyerek aslında hem prebiyotik hem probiyotik görevi görüyor. Yani e, oluşabilecek bağırsak hastalıklarının e, engellenmesine yardımcı oluyor. Bu iyi bir özellik aslında. E, bununla birlikte günümüzde glutensiz diyetler ve e, glutensiz besinler her zamankinden e, daha yaygın olsa bile e, gluten gerçekte nüfusun büyük bir çoğunluğu için herhangi bir sağlık riski oluşturmuyor. Bu ne demek? E, bununla birlikte e, çölyak hastalığı olan bireyler vücutlarını gluteni tolere edemiyorlar ve glutene karşı zararlı olumsuz fonksiyonlar, reaksiyonlar gösterebiliyorlar. Bu sebeple çölyak hastalığı olan bireylerin gluteni diyetlerinden çıkarmaları gerekiyor.
Yani aslında sonuca baktığımız zaman herhangi bir e, intoleransımız yoksa, herhangi bir şekilde bize rahatsızlık vermiyorsa gluten, evet gluteni tüketebiliriz. Glutenden kaçınmamıza gerek yok. Ama e, biz e, tükettiğimiz zaman biz bir reaksiyon alıyorsak e, biz onu diyette en minimuma indirerek glutensiz bir beslenme size önermek durumundayız. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.